Biliyorlar. Aa, Barışçı ile aynı odadayız. Barışçı geldi. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte GARTİC.İO oynayacağız arkadaşlar. Gartic.io'da LOL karakterlerinin çizimlerini yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Rastgele bir odaya girdim arkadaşlar şu anda. Bu ne lan böyle? Bu nasıl bir LOL karakteri? <laughs> What the fuck, çocuk ne çiziyor? Millet şikayet ediyor. Tabi burada amacımız mesaj olmak değil çünkü arkadaş olanlar olabilir. Lee Sin. Bu ne? Neyse. Lucian. O nasıl bir Lucian çizmek kardeşim? <laughs> Kolunu seveyim senin. Evet, çizmeye başladı arkadaşımız sonunda. Balerin <laughs> falan diyormuşum.
Yok amına.
<laughs> Herkes sallıyor. Belki tutar falan diye. O ne abi? Ahri falan olabilir mi? Yok. Çiçek, Zyra. 5 harfli. 5 harfli ne olabilir? O elindekini anlasam. Teemo. Salladım şu an valla. Zyra da işte. A. Ah. Akali. Senin Akali çizimini ya. Ak yazdı çocuk, oradan bulduk. <laughs> Yoksa bulamazdık. Bu nasıl Akali? O şirikene hiç benzemiyor ki. Attığı E skilline. Yalnız çocuğun nicki efsane. <laughs> Çok beğendim. Bize ne zaman sıra gelecek acaba? Çok kişi var çünkü. Evet, sonunda bir kişi çizebiliyor. Chat'teki yazılar efsane ya. Chat'teki yazıları çok bayıldım. Evet, ne çiziyor arkadaş? Kedi mi o? Ne? Bu arada siz de tahmin etmeye çalışabilirsiniz yorumlarda. Brent yazdı adam ya. Ne alaka? Karim mantıklı da. Bir şey çizmedi bu. Vazgeçti çocuk çizmekten. <laughs> Çizemedi. Tahm Kench falan mı? Alakası yok. O ne ya? Aurelion Sol. Gergedan çiziyor oğlum bu. Öyle bir... Kled! Oğlum bu ne çiziyor? Sallıyor lan bu çocuk. Öyle bir karakter yok. Nunu. R'si Kled böyle yazıldığını eminim arkadaşlar. Main'im. Evet, hala zorlamaya çalışıyor. Ben anlamadım çünkü ya. Ne yapıyor bilmiyorum. Ne çizdi arkadaş oraya? Öyle bir karakter yok lan. <laughs> Acaba ne çıkacak? Çok merak ettim ya. Vallahi bulamadım. Shyvana mı? Ne alaka? Abi çok saçma. Bir ejder falan yapsaydım bari ya. Çok saçma yaptı ya. Evet, arkadaşımız doğum günü pastası çizdi. LOL karakteri çizmiyor muydu? Oğlum bu başka bir şeye benzedi lan.
Nasıl altı yazabiliyorlar? Aa, Barışçı ile aynı odadayız. Barışçı geldi. <laughs> Kirpi mi? Ramos. Yani kirpi ise Ramos abi. Bu nasıl kirpi çizimi Allah aşkına ya, size kirpi göstersem hayattan soğursunuz. Bu ne dersiniz? Öyle şeyler çizme kardeşim. Orayı sansürleriz. Va'yı direkt verdi. Warwick o zaman. Yani adam çizmiyorum <laughs> abi, çizemem de direkt yazdı ya. İnşallah bana çizim gelir de ben çizerim. Bunlar çizmeyi bilmiyor aga. Evet, bana geldi sıra. Twisted Fate mi Orianna mı? Aslında Orianna çizebilirim. Şimdi şöyle bir karakter çiziyoruz hemencecik. Bu kadın olsun falan böyle. Elinde toplar olsun. Top atsın böyle. Top atsın. Başka ne yapabilirim? Cidden şöyle bir ipucu verebiliriz arkadaşlar. İpucunun bir tanesini verebiliriz. Burada bir takım arkadaşı olur. Bu topu bunun başına atar. Şöyle bir alan oluşturur. Falan. Nasıl çizebilirim bilmiyorum. Çünkü çok zor bir karakter. Morgana dedi ya adam. Cidden Morgana'ya benziyor mu baga? Nasıl çizebilirim? Or. Or yazayım da <laughs> anlasınlar yani. <laughs> Orianna abi. <laughs> Yapabilirsiniz hadi. İnanıyorum size. Adam Orn dedi ya. Orn'un nesi benziyor? Şöyle etek çizeyim de. Tam olsun. Ben çizime geçtim arkadaşlar. Hayırlı işler. Görüşmek üzere. Ben şöyle kadın çizmeye başlıyorum. Evet. Dünyanın en iyi Orianna'sı herhalde bu. <laughs> Böyle bir çizim yok ya. Abi kalkan kalkan işte. <laughs> Daha nasıl anlatabilirim işte. Aa, adamlar çizmeden bildiler arkadaşlar, herhalde oradan bildiler. Direkt söyledi cevabı falan. Bu ne ya? Şako. Direkt anladım. Çocuk şeyinden anladım, efektinden. Kim çiziyor şu an? Emin çiziyor. Emin neler çiziyorsun? Yapma yanarız. Aa şey. Eni. Eni. Anladım. Çok güzel çizdi de daha iyi çizebilirdi sanki. Güzel çizdi bence, evet. Eni'nin ayısı <laughs> ayı yazacak üzerine. <laughs> Çok iyi ya. Evet, Barışçıl Sükürt ipucu vererek başladı. Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Evet, bir insan çizdi. Acaba 5 harfli.
Kasa desem olmaz. Acaba ne bu ya? Şey. Lazer çıkart. Sylas. Buldum. Lazer çıkartan değil ya. Lazer çıkartan şeydi. Victor diyecektim de sonradan değiştirdim, buldum. Güzel çizdi bence. Kalp çizdi arkadaş. Ahri olabilir mi? Yok. Ahri değil, hangi karakter? Elias diyelim de Elias kalple alakası yok. Senna falan sallıyorum böyle arkadaşlar. Evelynn. Evelynn. Ezreal. Ne alaka? Nasıl buldun ya? Ne olabilir bu? Yasuo mu? Alakası yok ya. Xayah, Taric, Zed sallıyorlar. Abi bu ne? Yone. Aa, bu ne ya? Tryndamere mi? Support. Rakan mı? Öyle rakam mı çizilir? Ne alaka ya? Tilki falan yap. Rakan tilki değil mi? Hatırlamıyorum ama çok saçma çizdi ya. Evet, Yusuf çiziyor. İnsan çizdi. <laughs> Çok güzel. El çizdi. Elinin biri ok. Victor falan <laughs> yazalım. Nautilus, Blitz, Crank, Bil... Nasıl yazılıyordu ya? ADC mi? ADC, Draven, Xayah, Miss Fortune, E, E, E ve ADC. Hiç bilmiyorum. Acaba ne, çok merak ettim. E, Ezreal var. Ezreal diye yazılıyormuş. Yanlış yazdım ya. Neyse, sıkıntı yok. Evet, bana geldi sıra. Lux çizerim herhalde. Lux. Lux'ın şöyle ışık kalkanı elinde böyle stun yesin falan bu. Şöyle. Büyük kalkan olarak nasıl yapacağım bunu? Kalkanı nasıl atabilirim ki? Yok. Fark değil. Bu ne amık diyorlar alttan, çok haklılar bu arada. <laughs> Bu ne amık. Ne yapayım? Kendi ipucumu kendim vereyim. Basamıyorum buraya. Şu büyü şeyi yapmak istedim bunu da.
Bu nasıl bir Lux ya? <laughs> Kendinde alttan Şaks yazdı adam. Dur. Silelim. <laughs> Lux <laughs> sövseler hakkı. <laughs> Sövseler hakkılar. Çok kötü çizdim çünkü. Evet, bir çizim yapıyor arkadaşımız. Normal bir insan çizdi. Çok güzel. Garen. Olmadı. Graves. O da olmadı. Aa, tüfeği var, anladık. Ne olabilir ki? Graves var. Başka bir tane daha vardı ya. Kadın. Jinx diyelim. What the, bu ne ya? Ş. S. Evet, neymiş? Senna mı? Holy shit. Nasıl aklıma gelmedi ya, ama güzel çizdi çocuk, helal olsun. Evet, arkadaşımız Garen çizmiş ve Sword yazıyor, kılıç yazıyor oraya. <laughs> Dönen şey saldırısı yazsaydın da olurdu yani. Yazı yazmak yasak, o yüzden reportladım. Evet, Escort Riven yazıyor arkadaşlar. <laughs> Riven. <laughs> Ne yaz, bakalım çiziyor. Evet, çiziyor arkadaş. Garip bir kafa yaptı. Ne yaptığını anlamaya çalışıyorum şu anda. Liliana. <laughs> Geldim acaba Liliana? Arkadaş o ne ya? Lux. Lux. O ne? Yemek mi veriyor ona? Ne yap? <laughs> Bu ne ya öyle? Bart, Pike. Sallıyorum şu anda, hiçbir şey anlamadım. Anivia. Yorick mi? O nasıl Yorick ya? Küçük yapılır lan o hayalet şeyleri. Koskocaman hayalet yaptı ya. Ayıptır, öyle şey mi olur? Evet, son bir çizim yapalım. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Bakalım bu arkadaşlar da ne çizecek, ona göre bilmeye çalışalım. Yine bir insan çizdiler uzaylı tipinde. Kim çiziyor? Barışçıl çiziyor. Evet, eline bir şey yaptı. O ne ya? Kartuş. Kartuş değil mi? Elinde bir şey var işte. O kimdi ya? Aa, hatırlıyorum. Fiddlestick. Fiddlestick. Olmadı.
Aa, bunun adı ne ya? Thresh'miş bu arada onun cevabı. Aa, çok mantıklı, çok güzel çizdi çocuk ya. Helal olsun. Evet arkadaşlar, bize sıra geldi. Bakalım ne çizeceğiz. Nunu ve Willump çizebilirim. Bir dakika şöyle. Nunu ve Willump. Şöyle ipucunu verelim. Bilsinler, çok zor olmamalı. Kartopu yani. Chatte neler dönüyor, ayıptır. Hadi bilebilirsiniz ya, çok zor değil arkadaşlar. Nunu ve Willump işte. Şeyini de yapayım mı şuraya? Ayısını. Hadi lan, bilebilirsiniz. <laughs> Cidden zor değil. Nunu ve Willump işte ya. Evet, burada videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyelim. Şu odadan da çıkalım. Sizlerle birlikte bu içeriği çekebiliriz. Bunun devamını yapabiliriz. Discord'dan bağlanırız. Hep birlikte oynarız arkadaşlar. İsteyen varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Bay bay.
Olun buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.